Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere gökyüzünün gizemlerini çözen ve bilimin sınırlarını zorlayan bir isimden, Ali Kuşçu'dan bahsedeceğim. Hikayemiz büyülü şehir Semerkant'ta başlıyor. Burada yıldızlara büyük bir hayranlık duyan küçük bir çocuk yaşamaktadır. Adı Ali. Ali, yıldızların ardındaki sırları keşfetmeye kararlıdır. Her gece gökyüzünü gözlemleyerek bu sırları çözmek için sabırsızlanır. Ali'nin bu tutkusu onu Uluğ Bey'in ünlü medresesine götürür. Burada astronomi ve matematik üzerine eğitim alır ve bu alanlarda ustalaşır. Ali, Semerkant'ın gözlemevlerinde çalışarak gökyüzünü haritalandırır ve yıldızların hareketlerini inceler. Ali'nin çalışmaları yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini anlamamızda büyük rol oynar. Bu keşifler gelecek nesiller için de yol gösterici olur. Ali sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda bir öğretmendir. Genç öğrencilere astronomi ve matematiği öğreterek bilgiyi yaymayı amaçlar. Ali Kuşçu'nun mirası bugün bile astronomi ve bilim dünyasında yaşamaya devam ediyor. Onun keşifleri yıldızlara olan bakışımızı değiştirmektedir. Ali Kuşçu'nun hikayesi merakın ve tutkunun sınırları zorlayabileceğini gösteriyor. Umarız bu video sizlere ilham vermiştir. Bir sonraki videomuzda yeni bir hikayeyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.